Evet, bakalım röportajlarımız devam ediyor. BBL Espor'dan Arda Epik'le birlikteyiz.
Evet, tekrar selamlar. Karşımızda maçın ardından BBL Esports koçu Epic var. Hoş geldin Epic.
Hoş bulduk.
Tabii zor bir maçtı sizin için. Biraz maçtan sonra duygularını almak istiyorum. Yani zor tabii ki. Şu an çok farklı bir hedefle maça geçtiniz ama zannediyorum hesaplarınızın hiçbirisi bugün serverda değildi.
Yani hesaplık bir şey demeyeyim. Yani ben bu sektöre başladığımdan beri ya da bu e-spor Valorant tarihi olduğundan beri zaten taraftar olarak diyeyim, bu koçluktan ziyade BBL taraftarı bir insandım. Maçlarını izleyen, seven biriydim. Şu anda da BBL'le koçluk görevini üstleniyorum. Ve bunun sevdiğin işi en sevdiğin takımda yaparken şevkle, daha hırslı bir şekilde yapıyorsun. Yani tüm takım olarak gece gündüzümüzü de verdik, yaptık. Ama bugün server'a girdiğimizde oyun ne kadar tactical bir oyun olsa da bireysel olarak kendimizi yansıtamadığımızı düşünüyorum. En azından koç olarak öyle gördüm. O yüzden üzgünüm. Çünkü bizi destekleyen bir sürü taraftarımız vardı. Watch Party'den destekler, Kolezyum'dan destekler.
Evet.
Onları yani yüzünü kara çıkarmış gibi hissediyorum en azından takımın başında bulunan biri olarak. Bunun için tüm sevenlerden, destekleyenlerden de özür diliyorum. Keşke daha iyi oynayabilseydik. Ama maalesef bugün kaybettik.
Tabii yani BBL Esports lige kötü başladı. 0-4'lük bir seriyle geldiniz. Sonra arda arda galibiyetler ve kalan iki maç, Liquid maçı, FUT maçı. Yani bugünkü maçı ligin geri kalan safhasından ayırıyorum. Çünkü bugünkü maç yani kağıt üstünde tabii yani herkesin bir favorisi olabilir.
Doğru.
Net bir favori yoktu bugün kağıt üstünde. Ama sonuca yansıyan şeyse çok başka. Yani hiçbir safhada özellikle işte Pearl'ün 5-2'sinden sonra oyunda varlığını istediği şekilde gösteremeyen ki daha önceki işte iyi geçirdiği maçlardan bir kesit gösteremeyen bir BBL varken tam tersi belki de sezonun en iyi performansıyla FUT vardı. Sen bunun tam olarak neye bağlıyorsun demek istiyorum. Tabii aslında bir yorum getirdin. Oyuncuların karakterini ortaya koyamaması sebebiyle ama buna sebep olan baskı mıydı sadece?
Yok, baskı olduğunu düşünmüyorum. Yani ne playoff baskısı ne karşıdaki rakibimizin kim olduğuyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Sadece yani her takımda olan bir şey bu. İlla ki bizim de problemlerimiz vardı. Oyun içi de vardır, oyun dışı da vardır. Bunları çözmeye çalış. Ki zaten ben şahsen kendi düşüncem olarak iyi gittiğimizi düşünüyordum. Ama problem dediğim gibi serverda cidden karakterimizi ortaya koyamamaktı. Benim gözümden böyleydi. Çünkü diğer taraftan baktığımızda beyin anlamında ya da teoriksel anlamda bir sorun yoktu.
Ve buna da aşırı okeydik. Sadece dediğim gibi varlığı istediğimiz gibi gösteremediğimizi düşünüyorum. Ama tüm oyuncularımla gurur duyuyorum. Hepsi birbirlerinden güzel, pırlanta gibi insanlar. Onlar da gecelerini gündüzüne kattılar. Yeri geldi uyumadık, etmedik. Yani playoff'a gidip herkesi gururlandırmak isterdik.
Hı hı.
Özellikle ailelerimizi, sevenlerimizi.
Tabii. Tabii.
Ama maalesef kısmet olmadı.
Tabii koç, yani sizi de çok fazla yormak istemiyorum. Çok yoğun bir periyot geçirdiğinizi biliyorum. Buraya Berlin'e geldiğinizden beri ne kadar sık çalıştığınızı da biliyoruz zaten. O yüzden ellerinize sağlık. Biz tabii gönül isterdik her şeyden önce bugünkü maçtan ziyade hani iki takımımız playoff'ta olsun.
Sizin de emeğinize sağlık.
Olmadı. Sağlık olsun diyelim. Eklemek istediğim bir şey var mıdır acaba koç?
Ya, eklemek istediğim tekrar yani bize sonsuz desteklerini sunan ve iyi günümüzde kötü günümüzde olan tüm taraftarlarımıza, tüm sevenlerimize, özellikle ailelerimize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi keşke playoff'lara girip oradan da Masters'a gidebilseydik ama maalesef bugün bunu başaramadık. Hepinizden tekrar özür diliyorum. Umarım daha güçlü bir yer, daha güzel günlerde görüşmek üzere.
Evet koç, teşekkür ederiz tekrar. Ellerinize sağlık ve bizden bugün bu kadar. Röportajı tamamladık. Tabii bu röportajın ardından tekrar hatırlatalım. FUT Esports koçu Gais'le de bir röportajımız olacak. Onu da takip edebilirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Devam ediyor ve şimdi FUT Espor'un koçu Gais'le birlikte röportajımız var.
Evet, tekrar Berlin'e döndük ve galibiyetin mimarlarından bir tanesi Koç Gais'le beraberiz. Evet, tebrikler öncelikle.
Teşekkür.
Önemli bir galibiyet oldu bugün sizin için. Aslında biraz genel olarak maç nasıl hissettirdi sana? Biraz oradan başlayalım.
Yani Pearl haritasında biraz oyun başında konuştuğumuz şey işe yaramadı açıkçası.
Hı hı.
Çünkü comp'u gördüğümüz andan itibaren dedik ki biraz yavaş oyun kuralım. Skye Flash'ına kör olalım.
Hı hı.
Ondan sonra bir bakalım oyun kuralım. Bu işe yaramadı. Ama böyle bir comp'u da şöyle söyleyeyim. Sanırım Amerika'da veya Pasifik'te bir takımdan görmüştük.
Hı hı.
Hatta biz bu comp'u yapabilir miyiz diye uğraşmıştık. Ama olmayınca o comp'un da getirilerini biliyorduk. Dezavantajları ve avantajları olduğunu. 5-2'den sonra Double Door'un eksik olduğunu hissettik adam.
Anlam molada ne konuşuldu onu soracağım. Çünkü 11-0'la bitti maç sonra.
Hı hı. Yani adamların <laughs> demeyeyim şimdi. BBL'in yaptığı elle tutulur çok fazla bir şey yoktu açıkçası oyun içinde. 5-2'deyken orada bir aydınlanma gibi bir şey olup Double Door'a oyunu kurarsak bu da Kayo'nun ultisi denk geldi 5-2 iken. Ve onun üzerinden oyunu kurduğumuzda artık Double Door'u adamlar nasıl tutabileceğini bilmedi.
Hı hı.
Açıkçası benim görüşüm, belki yanlış da olabilir. Hatta ultiyle girip ele aldıktan sonra tabii burada bireysel oyuncuların da mutlaka etkisi var. Moj'un, Ata'nın, her bir oyuncunun bireyselde çok önemli etkisi var.
Hı hı.
Hani belki skor daha yakın olabilirdi bireyselimiz bu kadar kuvvetli olmasaydı. Ama bence bunu nasıl yorumlayacağımı bilmiyorum. Sadece bir el Double Door'un sol tarafına bir tane smoke açtık ve Viper'ın ve Harbor'ın wall'u aynı anda geçiyor. Viper'ın molly'siyle Harbor'ın wall'u aynı anda geldiği anda biz anladık ki tutamıyorlar.
Hı hı.
Ve tutamayınca istediğimiz gibi oyunu şekillendirebileceğimizi düşündük.
Ki bunu da bence başardık. Ondan sonra oyun zaten kırıldı. Yani BBL mental olarak geriye düştükçe biz özgüven alınca kırıla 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 Pearl haritası bitti açıkçası.
Haven'a geçelim. Yani Haven tarafı sizin için çok iyi göründü ama sence siz mi biraz iyiydiniz? Özellikle Yeko'yu çok iyi mi kullandınız? Yoksa sanki biraz da BBL'in harita kontrolünü almakta zorlandığı bir oyun var gibiydi.
Bir tamamen öncesinde düşündüğüm bir stratejiydi açıkçası. Çünkü BBL atakta ne yapabileceğini kestiremediğimiz takımlardan bir tanesi. Özellikle late drone açması, A uzun alması veya almaması. Yani örneğin Haven 3 saatte bir harita olduğu için tam olarak anlamayabiliyorsunuz ve BBL bunu gerçekten iyi yapıyordu.
Hı hı.
O yüzden atak tarafını seçip onların da bütün haritalarda izlediğim kadarıyla BBL defansta genelde hep zayıf kalan taraf oluyor.
Çok uzun süredir.
Yani o yüzden de bunu bir avantaj olarak kullanıp atağı seçmek durumunda kaldım.
Hı hı.
Belki 10'a 2 bitmeyebilirdi ama 7-5, 6-6 bitse de biz orada bir tık rahatlayacaktık. Çünkü benim aklımdaki minimum 4 el bizi çıkarırdı.
Hı hı.
10'a 2'den sonra da pistolü verdik aslında. O pistol de normalde her zaman bir pistolümüz vardı. Ama o an BBL'e karşı yalan, yalan da söylemek istiyorum, tamamen random. Çünkü eskiden ben BBL'deyken hep 3A uzun, 3C uzun açılırdık. Onu yapanı hem de Giants maçına göstermemek içindi.
Hı hı.
Çünkü zaten artık 10'a 2 idi ve bir yerde kırılmıştı maç. Onu düşüne düşüne atmadım. Oldu.
Hatta biraz kontrolü kaybettiniz. Bir sonra round'tu bir ara herkes birbirini kovalıyordu bir yerlerde.
Evet.
Ama sonra yine toparlamaya başardınız zaten. Gelelim playoff'lara. Tekrar tebrikler. Çok önemli bir başarıyla beraber playoff.